Mükemmel bir komedi dizisi izlemeye hazır mısınız? Ayak İşleri sizi kahkaha tufanına düşürecek. Dizide Vedat ve Evren Sermet Bey adına çalışan iki adamdır ve Sermet Bey'in ayak işlerini yapmaktadırlar ve dizi boyunca birbirinden ilginç ve birbirinden saçma konularda hep birlikte hareket edeceklerdir. Vedat oldukça usta ve duygusal bir tetikçidir. Evrense Vedat'ın aksine mantığıyla hareket eden bir tetikçidir. Birinci bölümde ise Sermet Bey'in sadece yirmi beş bin lira alacağı için küçük bir esnafı sıkıştırmaya gelirler ve olaylar gelişmeye başlar. Borcu tahsil etmek için esnafın dükkanının önüne gelirler ancak Evren oldukça komik sorularla birlikte bu borcu nasıl tahsil edeceğiz Vedat abi der ve Vedat'ı çileden çıkarmayı başarır. Vedat Evren'in bu işte yeri olmadığını düşünür ve psikoloji bitirmiş bir adamın bu işte ne işi var der. Evrense anında düzeltir ve psikoloji değil abi, ben felsefe okuyorum ve ayrıca üç tane dersim var, bu üç dersi de askerlik yüzünden vermiyorum yoksa bitirebilmiş değilim der ve bu sözlerin üzerine Vedat bir hayli sinirlenerek öfkelenmeye başlar. Arabanın içerisinde Vedat'la Evren arasındaki absürt konuşma devam eder ve Evren adamı korkutunca kalp krizi geçirirse borcu nasıl tahsil edeceğiz der ve Vedat'ın asfalyaları iyice atmaya başlar. Ve sonunda Vedat Evren'i ikna eder ve arabadan inerek karizmatik bir şekilde sokakta yürümeye başlarlar. Bu tahsilat bu ikilinin birlikte çalıştıkları ilk iş olacaktır ve ikili muhteşem bir şekilde esnafın dükkanına giriş yaparlar. Artık dükkana girmişlerdir ve geri dönüşü olmayan bir yolun içerisindedirler. İkili dükkana karizmatik bir şekilde giriş yaparlar ve Burhan'ı bulurlar. Burhan'a sen utanmıyor musun da patrona borç takıyorsun derler ve Burhan oldukça utangaç bir şekilde utanmaz olur muyum abi utanıyorum der. Ancak Vedat bu cevaba oldukça sinirlenir ve kes lan çabuk parayı ver der ve Burhan oldukça korkmuş bir şekilde paranız hazır abi, paranız tam olarak şurada diyerek paranın yerini gösterir. Ardından Vedat ve Evren'in arasından geçer ve parayı almak için dükkanın diğer bölmesine gider. Fakat Vedat oldukça tecrübelidir ve adamın arkasından gider. Burhan parayı saklı olduğu yerden çıkarmak için eğilir ve tedirgin bir şekilde arkasına bakar. Ancak Vedat tecrübesi sayesinde silahını çıkarır ve hazır ol da bekler. Evrense oldukça soğukkanlı bir şekilde adamı izlemektedir. Burhan paranın saklı olduğu çekmeceyi araştırır ve çekmeceden parayı bulduktan sonra tüm parayı getirir ve tezgahın üzerine bırakır. Ardından Vedat parayı alır ve sayması için Evren'e verir. Evren parayı saymaya başlar ve Burhansa bu sırada abi ben size yamuk yapar mıyım der ve para tamam der. Fakat bu sırada Evrense çocuk masumiyetinde parayı teker teker yavaş bir şekilde saymaya başlar ve sürekli olarak aklı karışır.
Parayı elinde sayamayınca parayı teker teker masaya koyar ve saymaya başlar. Vedatsa bu duruma gittikçe sinirlenmeye başlamıştır. Evrense parayı teker teker masaya çıkarmaya devam eder. Vedat artık dayanamaz ve olaya el atarak masadaki tüm parayı alır ve arkasını dönerek tek seferde saymaya başlar. Vedat'ın bu performansı karşısında Evren adeta şok olur ve Vedat arkasını dönerek tam tamına otuz iki bin var der. Tam parayı alıp çıkacakları sırada Evren Vedat'a abi bizim borcumuz yirmi beş bin değil miydi der ve bu konuşmayı Burhan duyar. Ardından Burhan abi siz Tefeci Yavuz'un adamları değil misiniz der ve Vedat Evren'e oldukça sinirli bir şekilde bakmaya başlar. Ardından Vedat ve Evren tekrar dönerler ve Burhan ikiliye abi siz tam olarak kimin adamlarısınız der ve bu noktadan sonra herkesin kafası karışmıştır. Ardından Evren kırdığı potu düzeltmek için bir hesap yapmaya çalışır ve K D V, stopaj, vergi mergi derken ortalığı iyice karıştırır. Artık Vedat ve Evren'in Sermet abinin adamları olduğu ortaya çıkar ve Burhan bu sefer de farklı bir yalan söyleyerek parayı kurtarmaya çalışır. Burhan annesinin milyonda bir görülen bir rahatsızlığı olduğunu ve paraya onun için ihtiyacı olduğunu söyler ve annesinin kimliğini gösterir. Ardından annesinin yabancı el sendromuna yakalandığını söyler. Evren tabii ki her konuda bilgi sahibi olduğu için bu konuda da bilgi sahibidir ve açıklama yaparak Vedat'ı aydınlatır. Ardından Vedat ve Evren adamın söylediği yalana inanırlar ve parayı bırakarak dükkandan çıkacakları sırada Burhan'ın telefonu çalar. Ardından Vedat ve Evren tekrar geri dönerler ve adamın annesinin aradığını görürler. Bu sefer de Burhan'ın yalanı ortaya çıkmıştır ve Vedat tezgahta duran gazeteyi aldığında yabancı el sendromu haberi olduğunu görür ve Burhan'ın kendisine yalan attığını anlayarak sertçe bir tokat atar. Tokadı yiyen Burhan eğer parayı vermezse Tefeci Yavuz'un kendisini öldüreceğini söyler fakat Vedat biz de öldürürüz der. Vedat kendisine yalan söylediği için Burhan'a oldukça kızmıştır ve tezgahtaki parayı tekrar alarak tam gideceği sırada Burhan abi parayı alabilir miyim der. Vedat bunun üzerine yeniden sinirlenir ve parayla adama sertçe vurur. Ardından Vedat oğlum böyle şeyler yapmayın der ve karizmatik bir şekilde gözlüğünü takarak ortağı Evren'le birlikte dükkandan çıkış yapar. İkili birlikte yaptıkları ilk işten başarılı bir şekilde tahsilatlarını yapmışlardır ve dükkandan çıkış yaparlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.